Orucu yazılır Recep ayının dışındaki oruçlara nispetle. Her bir günün orucu Recep ayının dışında bin günün orucuna denktir buyruluyor. Devam ediyor. Ve men sâme selâsete eyyâm, kim de üç gün Recep ayında oruç tutarsa cealallahu beynehu ve beynen nâri hicaben. Biraz önce dedik ya, Allah'la kul arasında perdeler vardır. Bu üç gün oruç tutan kulla Mevla diyor cehennemle kendi arasında perdeler çeker. Cehennemin kokusunu, sesini, o hararetini, şiddetini, sesini duymaz. Bu Müslüman kul Allah cehennemle arasında perde koyar. Set çeker Mevla. Dulu mesirate seb'ine sene. Halbuki diyor cehennemin şiddeti, harareti, o cehennemin uğultusu yetmiş bin senelik yoldan işitilir. Ama Recep ayında oruç tutan kullara Mevla ne yapmaz Celle Celaluhu? Cehennemin o şiddetini, uğultusunu işittirmez. Allah'ım cümlemize ikram eyle ya Rabbi. Bu faziletleri araştıralım Müslümanlar. Af kapısına Allah'a koşmak için yarışalım, sıraya girelim. Dünyalık şeyler için sıraya girdiğimiz gibi ne bazen bazı alışveriş merkezlerine indirim oluyor. Kapıda bir sıra var. Ne alacak? Telefon alacak ya. Bilgisayar alacak. Veya herhangi bir erzak ihtiyacı var, onu alacak. İndirim için saatler önceden sıraya giren Müslümanlar var. Bu ibadetler için cehennemden korkan, Allah'ın rızasını isteyen, Mevla'nın cemalini isteyen Müslüman için burada sıraya girmek gereklidir kıymetli kardeşlerim. Sıraya girelim, araştıralım, hocalarımıza soralım. Ben bir kitap tavsiye edeceğim bu akşam. İmkanı olan faziletleriyle gün ve geceler kitabını alsın. Bu kitapta geçen faziletli ibadetleri, üç aylardaki zikirleri yapmaya gayret edelim Müslümanlar.